Biz Beyaz Show olarak bizim ekibimiz ünlü çiftlerden bu yarışmaya katılanlar olsaydı acaba neler olabilirdi diye ünlü çiftlerden bir VTR yapmışlar. Hemen onu izleyelim hep beraber. Bakalım kimler katılmış, ben bilmem eşim bilir.
Evet, sevgililere, nişanlılara ve evlilere otomobil kazandıran program Ben Bilmem Eşim Bilir başlıyor. Hazırsan alalım seni.
Senin için canımı verdim Süleyman. Fakat sen bana bir daireye çok görüyorsun.
Mesele daire değil Hürrem. İsteseydin sana saraylar yaptırırdım.
Mevzu bahis olan itibarın.
Bunu daha evvel düşünmeliydin.
Süleyman, bir kez daha gözden geçir kararını.
Hürrem!
Enerjini harcama.
Hürrem!
Eşinin ağzını, yüzünü, dudaklarını büzen program Ben Bilmem Eşim Bilir devam ediyor. Hazır mıyız?
Hürrem!
Başla.
Kuzey, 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 Kuzey dur, dur.
Emre. Hürrem!
Süleyman, ben hatamın farkındayım.
Güney, Kuzey.
Hürrem! Söyle arabayı hazırlasınlar. Saraya dönüyoruz.